Sevgili arkadaşlar, 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. İkizler burçlarını 1 Temmuz'a kadar neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şifa olsun demek istiyorum şimdiden. Şimdi İkizler Burcu için ilk kartımız arkadaş kartı. Sadakat, sebat, bencil olmama. Evet. Diğer negatif anlamı ise arkadaşlar güvene ihanet, kişisel kimliğini kaybetmek. Burada muhtemelen sevgili arkadaşlar ya siz bu durumdasınız ya da hayatınızda, aklınızda, kalbinizde bir kişi varsa ya da arkadaş olduğu olarak gördüğünüz bir kişi varsa, çevrenizde arkadaş olarak gördüğünüz bir kişi varsa bu kişiyle alakalı canlarım. Şimdi arkadaş nedir? Sadakat, sebat etmek, bencil olmamak ya da burada yanılıyor olabilirsiniz. Güvene ihanet eden, aslında kişisel kimliğini kaybeden birisi de olabilir. Şimdi bunu anlayacağız arkadaşlar. Bu konu neyle ilgiliymiş onu söyleyeyim. Dedi ki hislerin seni bir konuda uyarıyor. Şimdilik bekle dedi. Öfke zehri kendin içerken karşısındakinin ölmesini beklemeye benzer. Evet. Öfke. Yani burada sizi öfkelendiren bir konu var. Sizi öfkelendiren ve sizi bitiren, aslında size zarar veren bir öfke konusu var. Burada ama sizleri birileriyle alakalı kendinizi yanılttığınızı, belki arkadaş gibi gördüğünüz birisi, belki bir partner, hani arkadaşlık ilişkisi adı altında başlayan bir kişiyle alakalı süreçler var. Burada önemli olan sizin anladığım kadarıyla enerjiniz insanları kendinize doğru çekiyor. Zirveye doğru ilerlerken ışıklar yolunuzu aydınlatıyor. Yani sanki burada arkadaşlar kendi ışığınıza, kendi enerjinizi yüksek tutmaya, odaklanmanız gerekiyor. Bu durum sizi ilerletecek olarak verdi. Burada bir şekilde kendinizi geride tutmanız gereken ve beklemeniz gereken bir konu var. Zaten bunu anladığım kadarıyla siz hissediyor olabilirsiniz. Etrafınızda bulunan bir kişiden dolayı, belki arkadaş gibi gördüğünüz bir kişiden dolayı ya da bir arkadaşınızla alakalı siz bunu yapıyor olabilirsiniz yani. Böyle bir durum verdi ve bekle dedi size arkadaşlar. Siz kendi enerjinize odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Önümüzdeki süreçte başarılı olacağınızı ve zirveye doğru ilerlerken arkadaşlar bir şekilde ilahi sisteminde size yolunuzu aydınlatacak olarak verdi. Hani bunu göreceksin zaten dedi. Önümüzdeki süreçte olacak şeyleri zaten göreceksin dedi. Sen kendine odaklan dedi anladığım kadarıyla. Burada şimdi bir yetersizlik hissi, bir şeylerin neden olduğunu bilememekten kaynaklı araştırma yapmak, bir konuda tam olarak emin olamamak. Evet, burada bir, şimdi şu şöyle söyleyeyim. Bazılarınız öğrenci olabilir, bazılarınız öğretmen olabilir, bazılarınız eğitim veren ya da eğitim alan. Bu kurslar olur. Bir iş almışsınızdır da henüz bu işi tamamlayamamışsınızdır. Aldığınız bir takım sorumluluklar olabilir. Bundan dolayı şu anda bir şeyleri araştırdığınızı, ne olduğunuzu çok da fazla belki bilemiyorsunuz. Birazcık böyle bir şeyler var ama işin altında ne var acaba diye düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi burada bir kurnazlık tilki kartı verdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi bu kurnazlığı siz de yapıyor olabilme ihtimaliniz var. Bir takım kafanızda soru işaretleri anladığım kadarıyla var. Bu konularla alakalı da bir şeyleri araştırma durumunuz olduğunu görüyorum. Evet. Şimdi burada canlarım İki durumda bir şeyleri araştırmaktan bahsediyor. Gizliden gizliye araştırmaktan. Ya siz bir şeyleri araştırıyorsunuz, neler olduğunu çözmeye çalışıyorsunuz. Ya da burada birilerinin size kurnazlık yaptığını düşünüyor olabilirsiniz. Evet, burada alınan bir takım sorumluluklar var. Bu sorumlulukları taşıyamamak olabilir. Bazılarınızın borçları vardır. Bitmemiş bir takım işler vardır. Bu işleri tamamlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir mevzu var gördüğüm kadarıyla. Şimdi burada potansiyelinizin yüksek olacağı, özellikle 1 Temmuz'a kadar <clears throat> potansiyelinizin yüksek olacağı, iletişim, haberleşme, araştırma, stoklama olabilir arkadaşlar. Belirsizlik var. Yani bazı belirsizlikler var. Bu belirsizliklerle alakalı haberleşme, iletişim istiyor olabilirsiniz. Potansiyelinizin yüksek olduğunu, belki bu konuyla alakalı elinizde ne varsa kullanabilmek, hani elinizdeki yetenekleri kullanıp şu belirsizliklere bir çözüm bulmak istediğinizi görüyorum. Bazılarınız için maddi belirsizlikler olabilir. Bazılarınız için ise arkadaşlar hayatınızda bir kişi varsa bununla ilgili bir takım belirsizlikler olabilir. Evet, bununla ne demek istedin diyorum. Bir dişil enerji verdi arkadaşlar. Dişil enerjiniz yükselmiş olabilir. Bu nedir? Ya da bir dişil enerji ile alakalı arkadaşlar birazcık böyle belirsiz kalan durumları çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum verdi. Evet arkadaşlar, böyle bir konu. Yani burada kafanızda netleşmeyen, belirsiz olan konularla alakalı araştırmalar yapacağınızı, önümüzdeki süreçte bir şeylerin neden olduğunu anlamaya çalışacağınızı, bazılarınız için ise bir dişil enerjiyle alakalı bir şeyleri öğrenmek isteyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada yine bir uzaktan uzağa gözlemleme, araştırma, neler olduğunu anlamaya çalışma mevzusu var. Burada bazılarınızın arkadaşlar bazı yetenekleri olabilir. Şimdi bu iş, güç, kariyer, para, pul konularıyla alakalı.
Bazı yetenekleriniz var. İletişim gücünüzün kuvvetli olacağı. Kimileriniz işte internet, haberleşmeyle alakalı bir takım işler yapıyorsanız ya da kimileriniz öğretmen ya da öğrenciyseniz bu konularla ilgili de farklı bir yol, farklı bir yöntem belirleyip burada bir takım bitmemiş işlerinizi ya da kısır döngüye giren bir takım işlerinizle alakalı sonuçlar elde edip hayatınızla ilgili sağlam başlangıçlar yapabilme durumunuzu görüyorum. Sanki burada bir süreç var, bir zaman, az bir zaman kalmış. Burada hayatınıza dair sağlam atılacak bir takım adımlarla alakalı olarak gözlemleme yapıyor ve farklı bir yol, farklı bir yöntem belirleme yolunda eylemler yaptığınızı görüyorum. Dediğim gibi burada hayatınızla ilgili bir şeyler kısır döngüye girdiyse, hani dön dolaş hep başa sarıyorum, bir türlü istediğim sonuçları alamıyorum dediğiniz bazı konular varsa bunlarla ilgili arkadaşlar kısa bir süre sonra bu istediğiniz sonuca ulaşacağınızı görüyorum. Onu söyleyeyim. Sağlam, kalıcı, köklü adımlarla yapılacak bir takım durumlar olacak hayatınızda. Şimdi bu neyle ilgili diyorum? Bu neyle ilgili? Şimdi arkadaşlar bazılarınız için kişiye göre değişecektir bu. Aile yuva olmakla alakalı olabilir. Kendi ailenizle ilgili olabilir. Burada bir konuyla alakalı duygusal bir tamamlanma yaşamak istiyor. Duygusal bir başlangıç istiyor olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı sevgili arkadaşlar birileriyle mücadele etmek, kavga etmek ya da böyle bir çatışma, kaos konuları varsa arkadaşlar bununla ilgili bir takım kararlar alacak olabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte canlarım bu kale gibi sağlam olması gereken şey yapılacak duygusal bir başlangıçla alakalı. Hatta belki duygusal bir tamamlanma, aile yuva olmak olabilir, aynı çatı altında birleşmek olabilir.
Süreçte biraz uzaktan kalıp izleme süresi var. Özellikle ikili vadeler veriyor. İkili vadelerle ilgili olarak birazcık böyle kısır döngüye girilen, idare edilmesi gereken bazı mevzular olabilir. Az bir zaman kaldığını görüyorum. Şimdi burada siz ya da karşı taraf, yani ya da hayatınızla ilgili şöyle söyleyeyim. Şimdi burada hayatınızla ilgili bolluk, bereket, huzur, mutluluk, maddi konularla ilgili rahat etmek, hayattan zevk almak, huzur içerisinde hem huzur hem bolluk diyeyim yani. <clears throat> Bu şekilde bir hayat istiyor olabilirsiniz. Aklınızda, kalbinizde birisi varsa burada beğendiğiniz, size huzur veren, mutluluk veren, bu benim güvenli alanım diye düşündüğünüz bir kişiyle alakalı da burada önünüzde bir takım şans, fırsat, buluşma, birlik olma, uyum içerisinde beraberlikler yaşamak istiyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili de önümüzdeki süreçte belki bir takım şans ve fırsatların çıkacağını söyledi. Evet. Yani sanki burada sevgili arkadaşlar bir konu var. Şimdi şöyle bir durum da olabilir. Sizin hayatınızda ya da burada bir ortaklığınız varsa, bir işbirliğiniz varsa, maddiyatla alakalı konfor alanı olarak, hani güvenli alanım olarak gördüğünüz bir durum varsa, burada göz önünde olmak, başarılı olmak, popüler olmak ve maddiyatla ilgili sağlam olabilmek için sevgili arkadaşlar, bir kişinin başarılı olmanızda size faydalı olabileceğine dair tek vasıtanın siz olduğunu düşünen birisi varsa hayatınızda, bazılarınız için. Diyelim ki bir ortaklığınız var. Bu güvenilir alan, konfor alanı ya da maddi ortaklık. Şans, fırsat, popüler olmak için, yıldızının parlaması için, maddiyatla ilgili konfor elde edebilmek için <clears throat> bağlı olduğunuz bir iş ortağınız Varsa şimdi bu kişi, şimdi diyelim aklınızda birisi var. Diyelim ki bu kişinin bir ortağı var. Bu kişi düşünüyor ki benim başarıya ulaşmak için sana ihtiyacım var. Hadi ya da birbirimize ihtiyacımız var diye düşünen bir kişi olabilir etrafınızda ya da siz bir kişiyle alakalı bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Evet. Şimdi bu size evet. Böyle bir durum verdi arkadaşlar. Yani burada bir alçak gönüllülükle hizmet etme durumu var. Ama burada şimdi başarılı olmak için tek vasıtanın siz olduğuna inanan birisi varsa bundan dolayı da size bir şekilde hizmet ediyor olabilir. Ya da yanınızda oluyor olabilir. Böyle bir durum verdi arkadaşlar. Ya da siz böylesiniz artık bilemiyorum. Bu ortaklık, iş ilişkisi, hani uyumlu olmak ve bu uyumla beraber bir başarı edileceğine inanma mevzusu var. Aslında bunun abartılı bir inanç olduğunu, böyle olmadığını söyledi yani. Evet. Burada iş çevresi olabilir. İş, sosyal çevre, arkadaş çevresi, iş çevresiyle alakalı. Ya da ne olabilir? İnternet, sosyal ağlar ile ilgili bir takım iletişim, haberleşme ve araştırma olabilir. Bunlarla ilgili olarak bazılarınız arkadaşlar bir yerleri terk etmek, şehir dışı, yurt dışı durumları gerçekleşecek olabilir. Ya da burada hayatınızda bir takım çevreniz, arkadaş çevreniz, iş çevreniz varsa bu kişiler de sizden uzaklaşacak olabilir. Onu söyleyeyim. Önümüzdeki süreçte sağlıkla alakalı bir takım mevzular, iletişim, haberleşme, sosyal ağ ve sosyal arkadaşlık ilişkileri ön planda olacak. Evet.
Burada bilgilerin korunup korunmadığına dikkat edin. Eğer çevrenizde, arkadaş çevrenizde bir takım insanlar varsa bu kişilerle alakalı da sizin bilgilerinizi koruyup korumadığına dikkat edin. Yani ya burada birileri sizi araştırıyor, stalkluyor, araştırıyor, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. Burada bir şey var yani, haberiniz olsun. Çevre faktörüne karşı dikkatli de olmanız gerekebilir. Böyle bir mevzu da olabilir arkadaşlar. Evet. Burada özellikle önümüzdeki süreçte sağlıklı romantizmin doğasını anlamak, kendinize güvenmek için ilham verir. Yani burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İhtiyaçlarınızın karşılanması yerine bir romantik şövalye beklemek. Yanılsama, baştan çıkmak. Evet. Burada bazılarınız arkadaşlar, erkek olan arkadaşlarım için etrafınızda bulunan birisine karşı dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Burada hani böyle yanılsama yaşıyor olabilirsiniz bir dişil enerjiyle alakalı. Ondan sonra genç bir dişil enerji, belki arkadaşınız olabilir bu kişi. Ona dikkat edin diyorum eriller için. Beni izlemekte olan dişil arkadaşlarım için de. Burada hani romantizm adına bazı yanılsamalara girmemeniz için dikkatli olmanız gerekiyor dedi arkadaşlar. Bir şey, yani böyle bir şey var. Hani burada bir sosyal çevre, arkadaş çevresi, <clears throat> iş çevresi olabilir. Flörtözlük olabilir, flörtleşmek durumu olabilir. Burada özellikle takip ediliyor olabilirsiniz, araştırılıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var yani. Evet. Şimdi diyorum ki o zaman biraz sorayım şunları. Şimdi maddiyatla ilgili keyfiniz yerinde olacak, anladım mı? Huzur, rahatınız, keyfiniz yerinde olacak. Maddiyat olarak bolluk, bereket, sıkıntılı, hani kendi kendinize yetebilecek uyum içerisinde olacağınız. Eğer burada hem güvenilir alanda hem ilişkiler konusunda hem de çevre bağlantılı göz önünde olacağınız, popüler olacağınız, iletişim ve haberleşme konularında Güzel gelişmelerin olacağını, bazılarınız ise arkadaşlar sağlıkla alakalı problemleriniz varsa bununla ilgili de bir takım düzelmeler olacak olabilir, öyle söyleyeyim. Ama daha sanki hem sağlık hem fiziksel olarak olabilir. Böyle bir durum verdi. Evet. Şimdi diyorum ki ben burada fazla duygu alamadım. Daha çok çevre, idare edilmesi gereken konular, haberleşmeler. Burada bazı, şöyle söyleyeyim, sosyalleşmek, işte hayatın keyfini çıkarmak, bazılarınız işte yolculuklar, yollar konuları ön planda olabilir. Ortaklıklar, maddiyatla ilgili başarılar. Şimdi burada arkadaşlar önümüzdeki süreçte şunu bir sorayım bakayım. Tamam, emin olayım da öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu konu ile ilgili başka neyi bilmemiz gerekiyor? Şimdi önümüzdeki süreçte arkadaşlar burada güvenilir alan, maddiyat konularıyla alakalı belki ortaklıklarla ilgili, hani ortaklığı yapılan işlerde, ondan sonra alacağınız ortaklığı yapılan bazı işlerden hani bununla ilgili bir haber alacaksınız, bir şey öğreneceksiniz. Bu öğrendiğiniz şeyle beraber bazı paralar alınacağını görüyorum arkadaşlar. Ne zaman olur diyelim bakalım. Bu durum ne zaman olabilir? Evet, burada ortaklı yapılan bir takım işler varsa bunlardan bir takım paralar alacak olabilirsiniz. Evet arkadaşlar ya. Burada bir işin tamamlanması, maddi bir başarı olabilir. Şöyle söyleyeyim. Daha özgürleşeceğiniz, hayata dair yeni başlangıçlar yapabileceğiniz, kendinizle ilgili netleşeceğiniz, hani net başlangıçlar, belki bir şeyleri bitirip bir durumu tamamlayıp atacağınız, netleşerek yapılacak bir takım başlangıçlar olabilir arkadaşlar. Burada hem maddi konularla alakalı hem de burada duygusal alanla ilgili olarak bir takım başlangıçlar yapacak olabilirsiniz canlarım. Onu söyleyeyim.
Böyle bir durum verdi. Bununla alakalı ne bilmemiz gerekiyor? Evet. Burada bazılarınız için manipülasyona uğrayan, hani diyelim ki iş çevresi tarafından ya da arkadaş çevresi tarafından, sosyal çevre tarafından, etrafınızda bulunan bir takım kişiler tarafından manipülasyonlara maruz kalıyorsanız, bir durumun hani şöyle söyleyeyim, zorlu bir sürecin artık bittiğini ama yine de ufak tefek manipülasyonların olacağını, en sonunda arkadaşlar bu arkadaş çevresi, sosyal çevre ya da işte sizi manipüle eden kişiler varsa bu kişilerden uzaklaşacağınızı görüyorum arkadaşlar. Evet. Neyi soralım? İlişki konusunda ne olabilir diyorum önümüzdeki süreçte. Şimdi burada yapılan bir takım kafa, sizin bir kafa karışıklığınız varsa birazcık akışta kalmanız gerekiyor. Önümüzdeki o süreye kadar kendinizi biraz koruma altına almanız gerektiğini görüyorum arkadaşlar. Sonrasında bu durumlar netleşecek. Onu söyleyeyim. Böyle bir mevzu verdi. Hani kafa karışıklığı ya da bir belirsizlik yaşıyorsanız burada önümüzdeki süreçte bunlar netleşecek olabilir. Burada bazılarınız arkadaşlar hayalperest olabilme ihtimaliniz var. Öyle söyleyeyim. Yani şu anda bulunduğunuz durumu yanlış görebilme ihtimaliniz var. Hani bir şeyler hakkında yorumlar yapıyorsanız ya da bir duruma inanıyorsanız bu inandığınız durum yanlış olabilir. Onu söyleyeyim. Neptünyen bir etki var çünkü arkadaşlar. Böyle bir durum verdi. Bakıyorum. Evet, herhangi bir hastalık durumu vermedi işin açıkçası. Vermediği için daha zorlamıyorum hani bu konuyu canlarım. Şifa olsun demek istiyorum. Hoşça kalın.